Sayısız ünlü isim Yılın Erkekleri gecesinde buluştu. Ünlü akınına sahne olan gecede neler yaşandı? İşte şık gecenin tüm detayları.
Mutlu evliliğin sırrını verenler.
Pınar her şey yakışıyor, ayrı konu da o topa girmeden.
Partnerine övgüler yağdıranlar.
O her zaman çok şık, ne giyse de kendine hep yakıştırır.
Kamera görünce heyecanlananlar.
Böyle bir sürü bu kadar insan ve kamera görünce böyle bir şey oldum.
Şıklığıyla göz kamaştıranlar. Yılın Erkekleri Gecesi'nin kırmızı halısı ve ödül töreninden en unutulmaz anlar. Bir dergi tarafından dağıtılan Man of the Year yani Yılın Erkekleri ödül törenindeyiz. Kırmızı halı çok renkli. Afra Saraçoğlu gecenin şık hanımlarından biri. Kırmızı elbisesi ve şık takılarıyla prenses gibi görünüyor. Afra Saraçoğlu uzun bir süredir böyle bir davete katılmadığı için biraz heyecanlanmış.
Bu kadar güzel insanların beraber olduğu ve bu kadar organize olunmuş bir geceye katılmamıştım uzun süredir. En son galiba geçen yıl ya da 2 yıl önce falan beraberdik. O yüzden biraz heyecanım yüksek. Çünkü sürekli konfor alanımdayım. Böyle bir sürü bu kadar insan ve kamera görünce böyle bir şey oldum. Evet, kusura bakmayın.
Konu Mert Ramazan Demir'le olan ilişkisine gelince öpücükler saçarak gidiyor Afra Saraçoğlu.
Güzel giden de bir birliktelik var diyelim efendim.
Öpüyorum sizi. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Gökçe Bahadır gecenin şık ve asil hanımlarından. Geceye eşi Emir Ersoy'la gelmiş. Gökçe Bahadır'ın ışıl ışıl parlayan takıları dikkatimizi çekiyor.
Olacak. Görebilir miyiz onları bir?
Ay çok teşekkür
Siyahın üstüne çok daha güzel duruyorlar aslında.
Teşekkür ederim. Bugün şeyim kurbağa. Kendime bunu böyle bir uğur yaptım bu gece kurbağamı.
Prense dönüşür mü efendim öpseniz?
Deneyeyim mi?
Amerika'dan yeni dönmüş güzel oyuncu. Türkiye-Amerika arasındaki saat farkı zorlamış onu.
Saat farkı. Bir türlü tutturamadım onu. O iş olmadı yani. Burada geceyken hiç kimseyle konuşamıyorsun. Sabah oluyor, herkes uyumuş oluyor. Ona bir türlü alışamadım saat farkı.
Eşi Emir Ersoy dahil oluyor röportaja. Gökçe Bahadır verdiği bir röportajda eşiyle zıt karakterlerde olduklarını söylemişti.
Birbirini tamamlayanlar anlamında söylemiş.
Evet, kesinlikle öyle. Evet.
Zaten kimse aynı değil ki. Herkesin düşüncesi farklı oluyor. O da insanı daha iyiye yöneltiyor her zaman. Zıtlıklar da var. Bir olduğunuz noktalar da var.
Giyim kuşam konusunda Gökçe Bahadır eşi Emir Ersoy'a karışıyormuş.
Ben biraz karışırım. Kabul ediyorum, ben biraz karışırım.
Dolabın hakimiyeti sizde mi o zaman efendim?
Yok, o kadar değil. O kadar değil. Emir'in de çünkü çok kendine has bir tarzı var ve sevdiklerinden çok da kolay vazgeçebilen biri değil. Ama şey yaparım yani, hani içine gömlek ya da tişört daha iyi olur, daha iyi olur, daha iyi olur gibi fikirler veririm.
Kadın gözü her zaman önemli ve kritiktir.
Sıla ve İlker Kaleli çifti gecede. Geceye katılan hanımların ne kadar sürede hazırlandıkları merak konusu. Sıla'nın hazırlık süreci ne kadar sürdü acaba?
Ya ben konser idmanlı biri olduğum için açıkçası çok uzun sürmüyor hazırlanmalarım ama gerçekten bir teyit istiyorsanız İlker <laughs> yanımda.
15-20 dakika durumuna göre.
İlker Kaleli sevgilisi Sıla'nın kıyafetine övgüler yağdırıyor.
O her zaman çok şık, ne giyse de kendine hep yakıştırır. Bu akşam da zaten ayrı bir güzel oldu.
Sıla ve İlker Kaleli çifti birlikte yaptıkları yeni şarkıları Kapkara'yı Harbiye konserinde sahnede birlikte söylemişti. Çok güzel bir anı olmuş ünlü çift için.
Bizim için gerçekten şovun çok ötesinde. Şov tabii ki izleyenler için mutlaka öyle karşılanmıştır, tartışmasız. Ancak bizim için şarkıyı yazmaya başladığımız andan itibaren müthiş hatıralaşmaya başlamıştı. Bunu gerçekten hem fotoğraflamak hem gerçekleştirmek, hem şarkı olarak paylaşmak muhteşem bir anı oldu, değil mi?
Aynen öyle. Yani <laughs> biz kendi aramızda tabii neredeyse bir seneye yakın kendi aramızda çok çaldık, söyledik.
Değil mi, değil mi? <laughs> Çok ciddi anlatıyorum.
İlk defa seyirci karşısında Harbiye Açık Hava gibi bir yerde yine göz göze karşı karşıya hep beraber çalıp söylemek tabii çok acayip bir şeydi. Hala da onun mutluluğunu yaşıyoruz.
Peki Sıla ve İlker Kaleli çifti birlikte bir albüm çıkarmayı düşünüyor mu?
Sıla zaten 8 mi oldu? 8 albümü var zaten. Onu zaten çok iyi yapıyor. Öyle de devam edecektir. Hiç şüphem yok. Yakında hatta bir sürprizi ben vermiş olayım. Yakında bir tekrar kapanacaklar diye biliyorum. Bizim ayrıca böyle bir buluşmamız oldu. Onu ayrıca kendi içinde devam ettiririz, edecektir. Ama bunu kalkıp da bir albüm, hadi bundan sonra da kariyer yapalım, biraz da müzik olsun diye bir konu yok.